İyi günler Kungfu T R takipçileri. Yeni bir yakın dövüş dersiyle sizlerleyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dedik ki yavaş hareketlerle yapabileceğimiz, yavaş durumlarda yapabileceğimiz şeylerle devam ediyoruz. Ve bütün yaptığımız hareketler ileriye doğru bizi yetiştiriyor, eğitmeye devam ediyor. E, Kung Fu'da yakın dövüşü çalışırken şunu unutmayın. Yani filmlerde ya da yetişmiş insanlar izlediğinizde birebir aynısını yapamazsınız. Nasıl ki e, bir doktor ameliyat yapıyor ama siz tıbbı bitirmeden aa o yapıyor ben de yapabilirim demiyorsunuz. Aynı Kung Fu'da da böyle belli bir seviyeye gelmeden e, ve özgüveniniz oturmadan bazı şeyleri yapamayabilirsiniz. O yüzden sabır çok önemli. Buna dikkat edelim. Evet, rakip yakamızı topladı ve çalışırken şuna da dikkat edin. Birbirinizi incitmeyin. Aynı iki yavru kaplanın çalışması gibi e, pençelerinizi çıkartmadan birbirinizle çalışın. Ama gerçek e, gerektiği zamanda, uygulamanız gerektiği zamanda pençelerinizi çıkarın. Evet, yakamızı topladı rakip. E, buradan farklı neler yapabiliriz devam edelim. Burada rakip değişik şekillerde toplayabilir. Mesela bu böyle değil de yakın toplayabilir. Bakın böyle durumlarda yine bu kapanmalarımız geçerli. Fakat bir yandan da hemen bakın. Buradan bir, iki, hop üç. Rakip yine beni kendine doğru çekiyor. Hop bakın. Tamam. Yani birinci hareketi yap, yapamaya zaman kalmadı. Veyahut da rakip beni e, duvara yasladı mesela. Evet. Rakip beni duvara yasladı. Bakın o dönüş hareketlerini yapamıyorum. Bu sefer de ne yapmam gerekiyor? Kesinlikle hiç beklemeden aşağıdan, yukarıdan, tamam mı? Devam etmeniz gerekiyor. Yani burada biraz daha ne yapmış oluyoruz? Diğerinde e, rakibi etkisiz hale getiriyorduk. Burada adam aldı bizi yasladı, hemen bakın. Hiç durmuyorum. Mutlaka vuruşlara devam ediyorum. Peki daha kolay Kung Fu'ya has çözme yöntemlerini de gösterelim. Buradan yapabiliyorsanız bakın parmak vuruşlarıyla rakibin koltuk altına vurduğumuzda buradan el çözülüyor. Bu da başka bir yöntem. Aldık, vurduk, rakip bırakıyor ve hemen pah, vuruşumu yapıyorum. Yani e, hiçbir zaman teslim olmayın. Mücadeleye devam edin. Adam aldı. Bunu yaparken adam beni vurdu duvara. Hop, hop.
Yine rakibin tutuş şekli çok önemli. Bakın böyle tuttuğumda eğer rakip örneğin bizi yitmek için tutuyorsa ne yapar? Kollarını uzatacağı için bu koltuk altına vurduğumuz işe yarar. Bakın bu hani soruyor bazı takipçilerimiz, hocam parmak üstü şınav çekiyoruz ne işe yarıyor? Veya kung fu'da parmaklar nasıl işe yarıyor? Bakın burada ben adam öyle bir tutmuş ki beni, mesela vuramıyorum, yetişemiyorum. Tek tek çarem bu. Hop çat vuruyorum, hemen ondan sonra devam ediyorum. Yani o anda veyahut da kaçıyorum. Ee, şimdi ama adam bizi çekiyor da olabilir kendine. Yani bu sefer de bakın ne yapıyoruz? Aynı az önceki dediğimiz teknik. Adam bizi çekiyorsa bakın koltuk altına vuramam. Kendimi bir harekete şartlarsam buraya vurmaya çalışmam. Bu sefer de ne yapıyorum? Rakip beni çektiği için bakın. Çekiyor zaten üstüne, hop. Ha. Yani onun istediği yöne gidiyorum. Bu da yine yeni bir e, püf nokta. Yani hani demiştik ya, bizi yitiyorsa biz de yittirmemeye çalıştıkça aslında ona güç veriyoruz. Aynı çekerken de gelmek istememek yerine bazen onu da yapabiliriz. Tamam mı? Ama ne yapıyorum? O beni çekiyor, ben ona gidiyorum. O ne yapıyorum? Benim vuruşum ona iki kat daha. Bunu vuruyorum, buradan kasığa vuruyorum. Hop pat hop aldım. Siz de merak ettiğiniz ya da yapamadığınız teknikleri yorumlarla bize yazabilirsiniz. Videolarımızı takip edip beğenmeyi unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kung Fu'yla kalın.